Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir oyuncuları Kaya ve Nare'nin birlikte bir etkinlikten fotoları geldi. İkili deri ceketleriyle dikkat çekti. Muhteşem tarzlarıyla çok sevildiler. Onların görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni haber ve bilgiler için yine sizlerle olacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.